Merhaba arkadaşlar. Bugün size Yağız'la ne yapacağız Yağız?
Sufle.
Evet, çikolatalı sufle evde basit, pratik olarak tencerede çikolatalı sufle yapacağız değil mi oğlum?
<laughs> Sayalım hemen.
Malzemelerimizi sayalım mı? Ne? Bir su bardağı un.
Ben sayacağım.
Sen say hadi, söyle.
Bir bardak un.
2 tane yumurta.
2 tane yumurta.
1 çay bardağı sıvıyağ.
Sıvı yağ.
1 çay bardağı toz şeker.
Tuz, şeker.
1 çay bardağı süt.
Süt.
1 paket kabartma tozu. 2 yemek kaşığı kakao. Değil mi oğlum?
Kakao.
Evet.
<laughs>
Bunları şimdi çırpma kabına alıyoruz arkadaşlar.
Hadi başlayalım. Sosu. Bir.
İçine de bardaklarımız da burada arkadaşlar. Çırpma kabımızı da aldık. Bardaklarımızı dolduracağız. Ve içine de çabuk krem koyacağız. Değil mi oğlum?
Evet baba, ben koymak istiyorum.
Evet. Şimdi 2 yumurtamızı alıyoruz.
Ben kıracağım.
Sen kırmazsan şimdi çırpacaksın babayla. Yumurtalarımızı kırıyoruz. Tamam oğlum. Böyle alıyoruz arkadaşlar. Yumurtalarımızı kırıyoruz. Şimdi bu yumurtalarımızı şöyle gel oğlum, gölge yapma.
Yumurta, yumurta, yumurta.
Şimdi bu yumurtalarımızı
Ya.
arkadaşlar şimdi iyice köpürene kadar çırpıyoruz.
Ya.
Bak ben sana basın bas. Bas oğlum. Bas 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 bas. Bas. Evet. Şöyle iyice köpürene kadar çırpıyoruz arkadaşlar. Evet. Tamam. Evet arkadaşlar, 2 dakika civarında yumurtamızı çırptık. Şimdi toz şekerimizi üzerine ekliyoruz.
Ay ben koyacağım.
Sen de çırpacaksın. Biraz böyle karıştıralım ki hani toz baş yerlere sıçramasın. Şimdi bunu da böyle bir yaklaşık 1-2 dakika çırpıyoruz. Dur oğlum. Bu şekilde çırpıyoruz arkadaşlar.
Şimdi
Evet arkadaşlar, şekerle şimdi 30 saniye çırptık. Şimdi de
yaz dökecek.
sütümüzü, sıvı yağımızı ve sütümüzü dökeceğiz.
Ben dökecektim.
Ben dökeyim oğlum, sen çırp. Sonra sütümüzü ve bunu da bir 30 saniye kadar çırpacağız arkadaşlar.
Ben.
Şöyle 30 saniye çırpıyoruz.
Daha yok karıştıracağım.
Hı?
Ben.
Tamam oğlum, sen de çırparsın. Evet arkadaşlar, şimdi de kabartma tozunu dökeceğiz. Unumuzu dökeceğiz. Buyur oğlum, kabartma.
Ama yaz dökecekler.
Evet, Yağız dökecek kabartma tozunu. Evet. Evet oğlum, iyice dök bakayım. Evet. Evet, tamam oldu. Ver. Şöyle kabartma tozunu döktük.
Ama beyaz istemiştim.
Evet. Tamam. Unumuzu dökeceğiz arkadaşlar şöyle.
Ben dökeceğim ben.
Sen kakaoyu dökeceksin.
Kakaoyu nasıl dökeceğim?
Kakaoyu şimdi üzerine dök bakayım Yağız. 2 yemek kaşığı kakaomuzu da döktük arkadaşlar.
Bunu da arkadaşlar ilk önce şöyle bir böyle bir karıştıralım oğlum.
Yağız yapacaktı.
Şimdi şöyle bir yedirelim şöyle.
Yağız yapacaktı, tamam mı?
Şöyle Yağız yapacak. Şimdi bunu Yağız karıştıracak, çırpacak şimdi böyle. Yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu böyle yapıp şimdi Yağız Paşa'mız çırpacak. Buyur beyefendi. Hadi bakayım. Çırp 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 çırp. Hadi aferin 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 aferin. Evet oğlum. Evet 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 evet. Çok güzel. Çok güzel yapıyor benim oğlum. Dur. Dur.
Puding.
Evet arkadaşlar, karışımımız olmuş durumda. Şimdi bu karışımımızı bardaklarımıza dökmeye geldi.
<laughs> Ama yaptık mı?
Daha dur, daha olmadı, bekle oğlum. Evet arkadaşlar, şimdi bunu kenara alıyoruz. Bardaklarımızı alacağız. Bardaklarımızı şöyle
Tutayım istersen.
alacağız. Dur oğlum. Şimdi bardaklarımıza nasıl yapacağız biliyor musun babacığım? Ne kadar koyacağız biliyor musun? Böyle alacağız. Yarısından biraz fazla, yani başından biraz düşük yapacağız, tamam mı?
Kocaman içine böyle derlerdik.
Evet.
<laughs>
Şöyle yapalım.
Baba bana da ver.
Verim oğlum bir saniye. Şuraya gelelim. Şöyle yapalım.
Vah! Çok güzel baba, nasıl kalkıyor?
Evet. Şimdi birazcık düşük yaptık çünkü biraz sonra kabaracak. Puf olacak arkadaşlar.
Kabarını çok beğeneceğim.
Evet.
Kabarını çok severim.
Bunu yapalım mı?
Yapar. Ben tutacağım şimdi.
Bunu ben tutayım oğlum. Sen şey yaparsın. Hop, böyle dolduruyoruz arkadaşlar.
Hayır ki akıyor akıyor.
Evet. Kabartma tozu olduğu için kabarma olacağı için babacığım, kabaracağı için.
Baba neden akıyor ki bu?
Evet. Bunu deneyelim. Sonra geri kalan hamurumuzla daha fazla yaparız. Değil mi oğlum? Hop, şunu da silelim.
Hı hı. Baba çok güzel oldu ya bardağına.
Şöyle koyalım. Bardaklarımızı koyduk. Oy, kafanı çek babuş.
Ha. Ne oldu?
Şimdi buna da çikolata koyacağız. Şu kenarlarını bir silelim. Ondan sonra çikolata koyacağız arkadaşlar. Şimdi de ne yapacağız babacığım? Çoko kremimizi alacağız. Şöyle bir kaşık çoko krem şuraya koyacağız.
Ben koyacağım ben.
Çok değil. Şöyle alalım bunu böyle hop. Çoko kremimizi attık. Sonra buna da çikolatamızı atalım şöyle. Tam ortasına. Şöyle yapalım. Şimdi bunun üzerine çok az bir şey yine pasta şeyimizden dökeceğiz, hamurumuzdan. Şöyle hop. Değil mi oğlum?
Hamur değil bu.
Kek karışımımız diyelim o zaman. Senin için yaz.
Tamam baba.
Bunu da alalım. Buradan şöyle.
Hop. Şöyle az bir şey keşke kafanı çek oğlum.
Neden?
Kameranın önüne geçiyorsun ya oğlum ondan. Bu sefer abiler ablalar bizi göremez. Göremediği için o zaman biz de çok güzel yaptığımızı gösteremeyiz. Değil mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu tenceremize götüreceğiz.
Ben
Sufle bardaklarımızı tenceremize aldık. Altını yakıyoruz arkadaşlar. Yüksek ateş olacak ve kaynak su döküyoruz arkadaşlar. Yarısı kadar, yani bardağın yarısına gelecek kadar kaynar su dökeceğiz arkadaşlar. Ve sonra 3 dakika kaynamasını bekleyeceğiz, değil mi Yaz?
ne zaman?
Evet, bardağın yarısı kadar kaynar suya döktük arkadaşlar. Şimdi kaynamasını bekliyoruz. Bir 3 dakika bu şekilde kaynayacak. Değil mi babacığım? Buyurun beyefendi, yerinize geçin. Hadi bakayım başında bekleyin bakayım beyefendi.
Baba ne zaman alacak?
3 dakika sonra kapağını kapatacağız. 10 dakika sonra kapalı bir şekilde pişecek. Ondan sonra evde mis gibi sufle yiyeceğiz, değil mi oğlum?
Oynadıktan sonra
Arkadaşlar 3 dakika dedik ama bardağın büyüklüğüne küçüklüğüne göre yani bakacaksınız 3 ile 5 dakika arası. Yani şu yavaş yavaş zaten görüyorsunuz hava biraz kabarmaya başlıyor. Biraz yukarı çıktıktan sonra biz kapağını kapatacağız. Şu an yaklaşık bir 3,5 dakika oldu. Biz yaklaşık bir 4 ya da 5 dakika arasında deneyeceğiz. Ondan sonra kapağını kapatacağız.
baba çok heyecanlıyım.
Çok mu heyecanlısın babacığım?
Nasıl şişecek ya?
Kapağını kapattığımız böyle böyle kabaracak, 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 bardağın dışına taşacak ya. 5 dakika oldu arkadaşlar. Şimdi kapağını kapatıyoruz. Korkmayın arkadaşlar, zaten buharı yukarısına doğru gelip aşağı doğru buralardan akacağı için içine gelmez. Normalde bez falan da kapatabiliyor ama ben bu şekilde de görmüş oluruz.
Baba,
Zaten belli bir zaman sonra buhar su haline geliyor ve köpüğünü göreceğiz.
baba korkuyorum. Baba korkuyorum, baba korkuyorum.
Niye korkacaksın? Patlamaz ki bu. Böyle püf diye yukarı doğru çıkacak böyle. Bir 10 dakika kadar böyle kaynamasını bekleyeceğiz arkadaşlar.
Baba çıkmaya başladı mı?
Şu anda kabarmaya başladı arkadaşlar.
<laughs>
Görürsünüz kabarmasını, görüyorsunuz böyle daha da kabaracak biraz sonra. Yaklaşık şu an bir 3 dakika oldu.
Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım.
3 dakikada böyle oldu. Çok heyecanlıyız ya. Çok heyecanlıyız. İşte bu be. İşte bak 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 kabarıyor bak. İşte bu be.
Çıkıyor.
Evet. Daha da kabaracak baboş.
Kabarınca
Üzerine pudra şekeri dökeceğiz.
baba kork.
Evet arkadaşlar, şu an yaklaşık bir 6.
Baba şişiyor.
dakikaya girdik ve daha da kabardı.
Şişiyor.
Daha da kabaracak arkadaşlar.
Şişiyor baba.
Evet arkadaşlar, kekimiz iyice şişti ve kabardı. Şimdi bunu çıkartma zamanı geldi. Şimdi bunu çıkartıp tabağımıza alıyoruz arkadaşlar.
Baba korkuyor galiba.
Evet arkadaşlar, şimdi pudra şekerimizi döküyoruz. Pudra şekerimiz yoktu. Ne yaptık biliyor musun Yağız? Küp, normal toz şekerimizi aldık. Havanda ezip pudra şekeri yaptık arkadaşlar.
Bakayım baba.
Bak şimdi de Yağız Paşa'mın ismini buraya, baş harfini buraya pudra şekeriyle yazacağım arkadaşlar.
Bakacağım.
Yağız Paşa'mın isteği üzerine.
Yazın. Baba yazacağım değil.
Evet.
Olmaya başlıyor.
Evet. Oley, gördün mü? Bak şimdi. Bak şimdi yazacağım. Bak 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 bak. Gördün mü? Y harfi çıktı. Şimdi şuradan birazcık daha dökeyim şuna.
Yes.
Şeker, pudra şekerimizden.
Bu benim olsun. Bu benim.
O senin zaten oğlum. Şimdi buraya hafiften şöyle yanına şöyle pudra şekeri döküp
Afiyet olsun diye koy, tamam mı?
afiyet olsun diyeceğim böyle.
<laughs>
Oley. Şimdi ilk kaşığı yemek ister misin? Hı? Yemek ister misin?
Neye?
Pudra şeyi, bir de içini gösterelim mi? Y harfinden böyle bastıralım. Bak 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 bak. Çek kafanı oğlum. Bak bak bak. Allah Allah. Gördün mü nasıl akışkan? Bak bak. Bak bak. Şunu kopartamadım. Oo. <laughs> Yemek ister misin?
Baba.
Bakayım. Çok da sıcak değilmiş ha. Oh, nasıl?
Daha güzel ama.
Oo, mükemmel.
Bu benim olsun.
Bak bak. Tam o senin olsun oğlum. O fazla senin olsun. Bak görüyor musun nasıl akışkan oldu içi de. Babaanneye de götürelim mi?
Önce bu benim olsun.
Bak bak nasıl akışkan, bak bak. Aman Allah'ım.
Önce bu benim olsun.
Tamam senin olsun.
Bu senin olsun, bu benim.
Herkese afiyet olsun diyelim mi?
Diyelim.
Söyle hadi.
Herkese afiyet olsun.